Dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bu gözlükle sizlere Mısır'dan çok enteresan görüntüleri gösterirken bir kişinin bir gününü nasıl satın aldığımı, daha önce de bunu yaptığımı, daha önce benim de kendi günümü sattığımı anlatacağım. Siz de bunu buralara geldiğinizde uygulayabileceksiniz. Bir kere dakika bir gol bir arkadaşlar. Ben Mısır'da uğradığımız bir dinlenme tesisiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar bakın, ben Afyon'da da durdum. Tamam mı? Afyon bile <laughs> Afyon bile buradan iyiydi ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar sen bir dinlenme tesisisin. Hurghada'dan, yani turistik bir yerinden. Mesela bizim Muğla'mızı düşünün. Luxor'a gidiyoruz. Yine turistik bir yere gidiyoruz. Ya buradaki dinlenme tesisini bir tık düzgün yap be adam. Yani adamın su içtiği yere bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu mu? Dünyaya vermek istediğim mesaj bu mu yani? Orada neyi düşündüm biliyor musunuz? Yani zamanda geri gitsem mesela dedim. Tamam mı? yüz yıl geri gitsen. beş yüz yıl geri. Ya beş yüz değil babacığım. üç bin yıl geri git. Bu piramitlerin yapıldığı tarihe gel. Bu dinlenme tesisi yine aynı sistemdedir ya. İnsanlar birbirine böyle bağırarak konuşuyor. Arara barara barara falan yapıyorlar. Oradan biri tastan su içiyor. Tası geri içine koyuyor. Yani, huh. Anlatabiliyor muyum? Huh yani. Biraz yolları çektim, çölü çektim. Biraz da bu Luxor'a gelmişken arkadaşlar siz Luxor Valley of Kings, yani Krallar Vadisi'ni izlerken ben size buradan çok ufak bahsedeyim arkadaşlar. Burası, tabi tarihi bilgi vermeyeceğim, gelecekler için söylüyorum. Burası arkadaşlar girişine yedi yüz elli Egyptian parası verdik. Yani bin beş yüz pound verdik. elli bir dolar elli pound. Oradan hesabınızı yapın arkadaşlar kaç para verdiğimizi. Buraya girdiğimizde bazı yerlere giriş için ekstra para istiyorlar. Biz o bazı yerlerin ticket'ını almadık. Tutankamun mu, Tutankamun mu ne? Birinin mesela ekstra para vermen gerekiyor. Ben onları vermedim açıkçası. Burada birkaç tur atacağım. Tamam. Şimdi gün satın almaya geleceğim arkadaşlar çok kısa. Ben daha önce Dominik'te şu görmüş olduğunuz kız ve bu görmüş olduğunuz abiyi bir günlüğüne arkadaşlar demiştim ki sen bugün kaç para kazanıyorsun? Bana demişti ki mesela on beş dolar. Ben sana yirmi beş veriyorum kardeşim, bugün benle ol. Benle gez. Aynı şekilde adama mesela sen Uber'den kaç para yapıyorsun akşama kadar? yirmi dolar. Ya tamam ben sana otuz veriyorum bugün benle gez diye Dominik'ten size videolar çıkarmıştım. Aynı sistemi arkadaşlar burada Mısır'da uyguladım. Görüntüyü ekrana veriyorum. Şu anda e, bizim günlük özel şoförümüz Muhammed arkadaşlar yirmi beş pound. Bakın elli sent. Şaka değil. elli sente e, bu adamı arkadaşlar bir yerden bir yere çağırdık. Ben adama baktım. Dedim ki ya bu iyi bir adama benziyor ya. İlk defa çünkü Mısır'da bir Uber çağırdık ve Uber şoförü arkadaşlar bizi dolandırmadı. İnanabiliyor musunuz? Yani Mısır'da bu zamana kadar çağırdığımız bütün Uber şoförleri bizi dolandırmış veya dolandırmaya çalışmıştı. Yani bir yerden bir yere Uber çağırıyorsun mesela. O Uber diyelim ki beş dolar, üç dolar, iki dolar. Şimdi dolar hesabı söylüyorum. Adam mesela sana D M atıyor, mesaj atıyor. Diyor ki bu diyor on beş dolar, yirmi dolar. Bu adam ilk defa böyle bir şey yapmadı. İyi de bir insan. İçeri girdiğimizde radyodan Kur'an dinliyordu ve Ee, şeyde de Kur'an vardı. Şimdi din birleştirici bir güçtür. Yani oraya selamünaleyküm diye girdiğinde adam da Kur'an dinliyor. Şeyde Kur'an'ı var, diyorsun ki ya bu adam Allah korkusu olan birine benziyor. Ama aynı zamanda çok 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 tehlikeli bir güç haline dönebilir arkadaşlar. Neden? Çünkü bu adam benim Müslüman olduğumu anlayıp veya binecek insanlara aa ben Müslümanım bak Kur'an'ım var diye yalandan, anladın mı? Hani dini kullanıp dini kendine perde yapıp kullanıyor da olabilir. Bizi kandıracak da olabilir. Fakat insan sarraflığı bak burada. Görüyor musun? İnsan sarraflığı. Dedim bu iyi bir, birine benziyor. Kardeşim bütün gün kaç para kazanıyorsun? Bak muhabbet hani şöyle döndü. Sen dedim bütün gün kaç para kazanıyorsun? Çocuk dedi ki ben dedi bütün gün dedi beş yüz pound kazanıyorum. Yani on dolar. Ben şöyle baktım. Tamam dedim. Ben dedim Luxor'a gitmek istiyorum yarın. Bu arada arkadaşlar internet sitelerine girdiğinizde Luxor'a otobüsler kalkıyor. Ben tur şeklinde gezmeyi beğenmiyorum. Bak şurada mesela göreceksiniz mavi bir tane bayrak elinde, kırmızı bayrak, tur rehberini dinliyorsun. Yani bana koyun sürüsü gibi geliyor. Yanlış anlamayın. Aranızda turla gezmeyi sevenler de vardır belki. Ben Viyana'yı mesela turla gezmiştim. Birkaç yerde güzel ekstra bilgi kapıyorsun ama böyle koyun gibi bıdıdı bıdıdı buraya git, bıdıdı bıdıdı buraya git. Onlara böyle gruba uy falan. O bana böyle bir sürü psikolojisi ben sevmiyorum. Ben o yüzden otuz dolar kırk dolar olan turlara değil, dedim ki baba private. V I P yani private. Bana özel biri götürsün ya. V I P olmak zorunda değil bu arada. Hani V I P dediğime bakmayın. Tamam beni Escalade'le götürme. Düz bir arabayla götür ama sadece beni götür. Anlatabiliyor muyum? Ben bir de burada ekstra insanlarla, onların dertleriyle, onlar tuvalete girecekti burada. Onlarla uğraşmayayım. Bunun için girdim arkadaşlar. Fiyat kaç para olsa beğenirsiniz? Baba fiyatlar üç yüz dolar, üç yüz elli dolar arkadaşlar. Yani özel private olduğu zaman çok çok daha böyle yüksek fiyatlar gördüm iki kişi için. Kişinin bir gündü satın alayım dedim ben de. Dedim ki bütün gün kaç para yapıyorsun? beş yüz dedi. Ben dedim yarın dedim Luxor'a gitmek istiyorum. Sana beş yüz versem beni götürür müsün dedim. Olmaz dedi, Luxor üç bin. Çünkü çocuk uzun yola gidecek, uzun yoldan gelecek. Şimdi bunu Amerika sisteminde kıyaslayacağım, merak etmeyin. üç bin mi dedim? üç bin. Bir de geri getirsen dedim. O zaman dört bin dedi. Bak çocuğun efendiliği buradan belli abi. üç bin, dört bin diyor. altı bin de diyebilir. Ama çocuk diyor ki ulan ben zaten geri döneceğim. Niye altı bin diyeyim? Mantık bu. Dedim ki biz orada biraz uzun gezeceğiz. Bütün gün orada kalacağız. Senin bütün günün dedim piç olacak. Ne yaparsın dedim. O zaman beş bin dedi. beş bin pound'a bunu ayarladık arkadaşlar. beş bin pound'a ayarladık ama ben çocuğa yemin ediyorum size altı yedi bin pound para vereceğim. Daha vermedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu anda ekrana veriyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Her bir durakta bak Hurgada'dan Luxor'a gelene kadar her bir durakta polis böyle geliyor. Arkaya bakıyor. Bizim beyaz olduğumuzu görüyor. Turist olduğumuzu anlıyor. Bunu anlar anlamaz diyor ki ruşva. Bak burada ruşvaymış arkadaşlar. Yani insanlar Kur'an dinliyor olabilir. O adama da bak mesela belki teyipten Kur'an dinliyordur ama rüşvete geldi mi şak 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 babacığım. Rüşvet alıyorlar. beş yerde arkadaşlar bizden rüşvet aldılar. Çocuk totalde Her defasında verdiği paraya da bakıyorum. Bir elli, bir yüz, bir elli, bir yüz harcandı. O yüzden, o yüzden çocuğa biraz fazla para vereceğim. Çünkü ayıptır, günahtır yani kardeşim. Bu kadar da rüşvet almayın ya. Çocuğa şunu sordum. Dedim ki öne otursam rüşvet almazlar mı? Yok, yine alırlar. Anlarlar sizin turist olduğunuzu dediler. Ya dedim nasıl peki? Hani nasıl dönüyor? Senden tek başına olsan. Oo dedi, ben tek başıma olsam hiç sıkıntı olmaz. Egyptian'lara yani Mısırlılara rüşvet yok. Sizin turist olduğunuzu anlıyor. Benim sizden para kazandığımı anlıyor. Bu yüzden dedi bizden rüşvet alıyor. Rüşvetlerimizi ödedik. Buraya geldik dostlarım. Şimdi Amerika'ya geldiğimizde Amerika'da bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar bir Uber şoförü Amerika, daha önce Logan Paul'un storiesinde görmüştüm. Christmas zamanı arkadaşlar bunlar Ohio'lu ya. Ohio'ya gitmeye çalışıyor Cleveland'da, bir türlü gidemiyor. Uçakların hepsi dolu. Araba kiralama şirketlerinde araba yok. Altlarında araba yok. Uçakla bir yere inmişler, bir türlü gidemiyorlar. Uber çağırıyorlar. Uber şoförüne diyorlar ki kardeşim bizi Cleveland'a götürür müsün? Atıyorum sekiz dokuz saatlik yol. Şu kadar para verelim, bu kadar para verelim. Adamın bütün günlük parasını verirsen adam niye gelmesin baba? Mesela Amerika'da anlatayım size en basitinden. Uber şoförünü anlatayım ben size. Uber şoförü bir gün içinde diyelim ki iki yüz elli üç yüz dolar para kazanıyor. Sen adama gittik kardeşim iki yüz elli üç yüz mi kazanıyorsun? Ben sana altı yüz vereyim, yedi yüz vereyim, beni şuralara götür de adam götürür. Niye? O gün kapatır abi taksimetreyi. Götür. Limo şoförleri bile arkadaşlar, ben limo da yaptım biliyorsunuz. Limo şoförleri bile biz normalde indi bindiye yani aldı bırak diye altmış dolarla doksan dolar arası bir para kazanıyoruz. Ama bu saatlik kullanıma geldiği zaman saatlik kullanımda elli dolarla yetmiş beş dolar arası bize firmadan firmaya değişiyor, para veriyorlar. Şimdi saatlik kullanım nedir? Adamı geliyorsun buradan alıyorsun baba. Gidiyorsun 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 gidiyorsun. İndi bindi yok. Adam başka bir yere bırakıyor. Adama diyorsun ki ne zaman geleceksin? Adam sana diyor ki mesela ben beni buraya bıraktın kardeşim ama dört saat sonra geleceğim diyor. Kimisi insan evladı diyor ki ben diyor dört saatten önce hayatta gelmem. Git ne yapıyorsan yap diyor. Sana saatlik yetmiş beş dolar yazıyor ama. Sen dört saatte üç yüz dolarını kazanıyorsun. O sırada mesela ne yapıyorsun? Ben antrenmana gidiyorum, yemek yiyorum, video çekiyorum. Hem üç yüz dolarımı kazanıyorum hem de o zaman değerlendiriyorum. Bazıları diyor ki benim ne zaman çıkacağım belli olmaz. Sen diyor şurada bekle diyor sana. Kapının iti gibi seni oraya bağlıyor affedersiniz. Sen o köşede bekliyorsun böyle. Orada da arabanın içinde film izliyorsun mesela. Aynı mantık, bir gününü saatlik olarak satmış oluyorsun. Yani ben de daha önce yaptım. Bunun ayıbı yok arkadaşlar. Zaten köleliğin kalktığına bakmayın. Yani şu anda Mısır'dayken hazır bunlardan bahsedebilirim. Köleliğin kalktığına bakmayın. Kölelik sadece sistem değiştirdi. Modern köleliğe geçti. Herkesin günlük bir e, yine ücreti var arkadaşlar. Önceden sahipler bizlere ne sağlıyordu mesela, biz kölelere diyeyim. <laughs> Ne sağlıyordu arkadaşlar? Barınak, yeme içme. Şu anda sen de sahibin yani patronundan aldığın parayla barınak, yeme içme sağlayabiliyorsun. Bunun tabii ki kıdemli köleler de var şimdi. Sahibe yakın köleler. Onlar barınaktan, yeme içmeden daha fazlasını da sağlayabiliyor. Bir de eğer ki modern köleliği reddedersen, ben çalışmıyorum kardeşim, ben sahip olacağım dersen sahip olma imkanın var. Yani soylu bir ailen gelmene gerek yok. O yüzden arkadaşlar maaşlı çalışmayı reddediyoruz. Biz Girişim yapmak istiyoruz. Biz kendi şirketimizi kurmak istiyoruz. Biz kendi işimizin patronu olmak istiyoruz. Birisinden emir alarak hayat geçmez diyoruz. Buradan da kamu spotumuzu vermiş olalım arkadaşlar. Şöyle şunu söylemene demeyeceğim. Kardeşim seyyar satıcılarınıza bir hakim olun ya. Bir önümüze çıkmasınlar ya. Bir atlamasın. Geçen birisi dokundu ya. Durduruyor böyle. Kardeşim bu kadar da ısrarcı olmayın. Bu ülkeyle ilgili arkadaşlar aktaracaklarım bu kadar. bir Mart Cumartesi günü öğlen ikide Avcılar'da görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.